Herkese merhaba. Clio aracımız vardı. Clio aracımız gitti. Corsa bulduk bir tane. Şimdi Corsa'ya bakmaya gideceğim. Araçlarımız da burada. E95 Civic. Sivil lastiğiymiş. Gelince ilgilenelim bununla. Şimdi Corsa'ya bakmaya gidelim birlikte. Aracın yanına geldik. Araç bu. İnceleyip bakalım. Aracı getirdim. Gerekli kontrolleri yaptık. Kaportasına, motoruna, yürüyen aksamına baktık. Fiyat konusunda da anlaştık. Noterde alım satım işlemlerini gerçekleştirdik. Aracın iç kısmı da bu şekilde. 96 model 1.4 Swing modeli. Klimasız. Kilometre orijinal. Kaput tavan boyasız. Sol yan boyasız. Arka kısımlarda lokal boya var sadece. Sağ tarafta ve. Kaputun iç kısmı bitti. Bu şekilde. Buralar komple yağ ve kirli. Şu an bayağı temizlenmiş olduğunu düşünüyorum. Tertemiz.
3 günün sonunda araç bitti arkadaşlar. Siz bunu çok hızlı bir şekilde gördünüz ama aracın iç dış kısmı temizliği, pastası, cilası, motor içi, bagaj havuzu, lastikleri, jantları temizliği tam 3 gün sürdü. 3 günün sonunda ise araç bu şekilde çıktı. Araçta cam filmi, çelik jant, merkezi kilit, hidrolik direksiyon mevcut. İç taraf bu şekilde. Motor içini de göstereyim. Motor içinde bu kadar temizleyebildik. Paneller orijinal. Kaput orijinal. Evet. Clio gitti. Bununla devam. Devamını gelmesini istiyorsanız takip edip yorum yazmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.